Ne olur bu ağaç?
Goblo olur hocam.
Nereden goble yapabiliriz?
Aha şu ortaya alabileceğim.
Kaç tane çatal var ama?
Hocam şunları bir alacağız. Şunu alacağız değil mi?
Bir. Kafamız karışık yani.
Karışık.
Yok ama üç tane.
Hayır hayır.
Üç tane aynı yerden çıkan dal var.
Evet.
Ortadakini alacağım
hocam şunu.
Ha, onu aldık. Şunları denedik.
Bunları da alacağız. Şu kalacak.
Bir deneyen bakan bir gören Olmazsa seneye bir daha yaparız.
Aynen.
Kökü sağlam nasıl hocam?
He.
Kökü bizde.
Badem.
Bence komple kesilmesi.
He.
Bunu öyle dediğin üç, üç tane çatal aynı yerden çıkıyor.
Daha önce bunu çatalı ayırsaymış, keseseymiş. Diğerler o zaman diğer bunu, buna giden güç bunlara gideceğimiş. Daha sağlam olacakmış.
Makas da acar ha.
Tamam ya bu odun da lazım.
Acar olmaz mı? Güç kuvvet kullanmıyor ki.
Allah.
Sadece düğmeye basıyor.
Şimdi iki dal şunlar açılı mı? Eh, kurtarır.
Hocam bunu şöyle alıp da ben olsam bunu kendi fikrimi söylüyorum.
Ha. Evet. Evet.
Bunu buradan keserim, şunları dallandırmaya giderim.
Şunlar da açılım yaparsın.
Evet. Yani şunu alırım komple.
Şurada şurada mı oluşturacaksın gobleyi?
Evet. Bunu şunu zaten
Ama
Şunu da aldık.
Bu da yakın.
Ama karşı karşıya olmaz o.
Bu zayıf zaten.
Arkadaşlar
Bu kalır. Bence öteki komple kesilmesi lazım.
dik, dik eğilimli, dik gelişmeye eğilimli ya.
Evet.
Badem mi bu?
Heh.
Badem.
Yeterine yüksekliği de zaten hemen hemen yükseklik çok fena değil.
Tamam.
Hı hı.
Yani oluşmuşlarla kullanmaya çalışırız. Dediğiniz de bir yöntem ama.
Şimdi bunu açtık artık bak. Bunların üzerinde çalışacağız. Artık içini açacağız. Şimdi şu aşağıda
Onu açacağız.
şunu aldık.
Tamam.
Öteki de dik.
Şunu aldık. Bu bu tarafa açılıyor. Bak değiyor.
Kestikçe güzelleşiyor.
İçe gidiyor. Hı. Tamam çözdük ya.
Temizledik.
Alçak.
Şunu aldık. Şu şuna değiyor. Bunu kullanacağız çünkü.
Vallahi çözdük diyorum ya.
Şimdi bu buralara geldi. Şurada bir fazlalık var.
Ortadakini alacağım onu ya. Onu komple götür.
Şunu bir aldık. Şunlar aşağıda.
Hocam bu neden sakızlanmış? Hastalık mı oluyor?
Yara almış.
Olur. Sert çekirdeklerde badem, kayısı, erik, e, yani vişne, kiraz. Bunlarda bakteriyel kanser zamklanma diye bir hastalık var. Bu zamklanmanın iki nedeni var. Birincisi o hastalık, ikincisi de eğer derin dikim yapılırsa, toprağınız ağırsa, aşırı sulama yapılırsa strese girdiğinde ağaç, aynı insanlar hani sivilceler falan olur, ona benzer.
Hmm.
Bunun tepkisidir. Ama bunda işte bordo bulamacının iki dönem en azından iyi uygulamanız lazım. Sonbaharda yaprağını dökünce yüzde üçlük, ilkbaharda gözleri iyice kabaracak. Çiçeklenmeden bir hafta öncesinde bordo bulamacı kullanmanız lazım.
Benim makas nerede? Aman. Hep içtekileri alıyorum bak. Buraları bir temizleyeceğiz. Buraları bir rahatlatacağız. Şu değil mi?
Onun dipten olsun.
Şunu alacağız mı?
Yok, onda meyve var.
Bunu alalım mı?
Hayır hayır, o kalacak. Bunu bu tarafa verdik. Şurada şunun o tarafına gidelim. Bu içe geliyor artık. Bunlar içe geliyor.
Hmm. İçe gelenleri alacağız.
Çanak dediği, goble dediği bu.
Hı hı.
Ya bu mesela bunu bu şekilde bu sene budadık ya. Seneye daha farklı bir şekilde budayacağız artık. Yani şu dalların havalandırılması ona göre budayacağız. Hani baştan bir şekil oluşmadığından şu dalları kullanmaya çalışıyoruz yani.
Asil abi onun o elin olduğu yerden kessen daha mantıklı olmaz mıydı?
Yoksa-
Şuradan vurdurup, şuradan vurdurup şu yana açacağım.
Oradan keselim istersen. Yani öbür dala verin.
O da olur.
Bu şimdi her budamacı gelir kendine göre şey var. Yani şu dal dibinden de alınabilir.
Aynen.
Şuradan.
Aynen.
Hmm.
Şu iki dal güçlendirilebilir.
Aynen.
Al hocam madem ya rahat ol güzel olsun.
Değil mi hocam? Şu şuradan alınsı bu daha güzel olacak.
Kilo oldu bu ya.
Kendi- Kendi ağacın olsa al demezsin.
Al kök. Şimdi buna bir şey söyleyeyim.
Ben al derim valla kökünden kes. Çünkü güzel olur.
Kendi ağacın olsa
Onu beyin kıyamaz. O bu sene bir dursun der, bir tane meyvesini tadalım diyor.
Makas.
Beklenen keşke şimdi şuradan çizme yaparız.
Daha güzel.
Mesela şuradan bir yandan alabilseydik en güzeli oydu.
Aynen evet.
Hani şunların birini canlandırırsak birkaç göz, hani çizmeyi anlatmıştım ya.
Evet.
Şurada uyur gözler var. Mesela şuradan dal almak istiyorum ben. Verim bilmem, bu bayağı yaşlanmış. Bir, yaklaşık bir santim falan yukarısından kestik.
Evet.
Kestik. Kestik.
Üç tane değil mi?
ya kaç tane dal alırsın ha?
Kestik.
Dört tane.
Yani şuradan şu kısımdan dışa bakan gözlerden bir tane dal almak istiyorum.
Evet.
Eğer şunları uyandırabilirsek diyelim güçlü de bir sürgün geldi gövdeye yakın.
Evet.
Seneye bunu buradan kesip böyle de verebiliriz. Yani doğrusu da olur ama şu anda mevcut dalımız bu.
Hmm.
Bu çizgilerden seneye şey çıkacak.